Merhaba arkadaşlar, bugün Emo ile Wolfteam oynuyoruz. Ama bu sniper Emo'da şu an H K var sanırım. Emo'cum hoş geldin kardeşim.
Kanka ben
Aynen, ben de hastayım ya. Aynen. İçtin soğuk soğuk şeyleri.
ben vallahi
Uy. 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 Tam kafa aldım. Lan ben ilk tam kafamı alıyorum ilk kez sanki.
arkadaşlar ben şimdi hep duvardan duvardan aldım.
Aa, aldın, aha aldın aldın. E,
Bak aga espri yapacaktım. Eğer geçen ben bunu hep duvardan alıyorum. Dedik ki abi siz eksik. Abi gel bak dedim, bir geldi bir baktı dedim ki. Ne oldu ondan sonra şimdi yorumlara yaz.
aynen.
Aga abi bundan sonra gel lan buradan. Çocuk cin gibi çocuk bir çocuk geliyor.
<laughs>
Şerefsiz. Allah ne versin. Oha! Duvardan mı
Ay bir. Ne?
Karakter yok karakter.
Aynen. Oh.
Ya.
Yo, ölmemiştim, bende şey var. Özel bir ne vardı bende.
Eee.
Ya git işine. Ya he he.
Aga bak ben bu yazı yazıyorum.
Oğlum şey daha bir Rutba'ya hani biz yeni çar kurduk ya. Öbür çarı soğuluk e, ileriki zamanlarda size hediye edeceğiz. Ve ha, seksen iki can. Bırakılır mı bana be? Aa. Hadi gel tut. Tut al, ben de tut alacağım.
Ama ben yaptım.
Aynen.
Aga şurada başlayayım.
<laughs> Bak baba başlama. Bak ben aldım Scout.
Ben de aldım. Ay işte aga benim burada ama güneşli senin adın.
Ee, bakayım ben bir dakika. Ee... Ay, bu burada birazcık şey var, bulut.
Vallahi yürü.
Oy. Bak şimdi eka bak, hop. Hadi be. Adam orada olsaydı çak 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 da şimdi sayı. Ama çık çık ortaya. Uy. Sandım tam kafa girdi. Lan gelsene hadi. Lan. Lan.
Ananız. Lan ben az önce tam kafa attım mı ben sana az önce? Ah. Kaç can. Uy. Ha, arkadaşlar bu çok kısa video olacak. Allah'ım ben E K aldım. Sen stot alsaydın ben şimdi şey olacaktım top.
Kaan, Kaan abi benim yanıma gelsene.
Bak vurursan uçsun bak.
Bak vuracağım ya bak. Bak elindeki bombayı görüyorsun bak.
Atma şunu, atma abi, atma şunu ya.
Bak bak ikimiz birleşeceğiz, ortamızı açacağım bakalım.
Oğlum senin. Hadi bakayım, hadi atarım. Lan.
Ben ölmedim. Sen?
Ben ben iki yüz otuz çağrım vardı. Geç ben seni yoksa vuracağım.
Al.
Geç lan. iki yüz otuz kaldı.
Başla.
Uy. Uy abi tam ka kafa attım.
Var dedim şu an.
<laughs>
Oo etkinlik bonus gelecek. Aga seni bir kere daha hesaptan öldürebilir miyim?
Yok kanka, yok yok, hayır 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 hayır. Hayır. Oğlum etkinlik yok. Hayır oğlum, o sana para veriyor ama şey iki yüz lira veriyor. Çok az veriyor.
Aga E K'de ile açıkta mısın he?
Açık. Dürbün açık.
Açıkta mısın E K'da?
Tamam açık işte.
Tamam illa ki açıkta mısın işte, kapalı vurursan sayılmıyor.
Aynen.
Kapalı vur.
Ee, bakalım kim şimdi A alacak böyle.
Abi sen bir tane daha koysan var ya ölürdüm ben.
Aynen.
Bonus geliyor bak. Sen bir tane daha koy hemen ölür hadi.
Aa yok yok.
Aga.
Alayım bu eli.
Bomba.
Alayım bu eli. Şey, şey de bitecek. Video da bitecek.
Aga. Abi bir tane çocuğun orada bomba patlattık onu sana almam.
Anının. Aa hiçbir şey olmaz lan. Eyvallah. <coughs>
Gördün ama.
Aynen. Onun.
Havalara çıkalım lan, havalara havalara.
<laughs>
Uhu, birinci bonus kazandım. Aga demin adamları hep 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 bak hep hep sattan aldım ama bazen e, hep aldım bir kere ve üç dört kere sattan alamadım, adamlar beni hep zannetti.
Aynen. <laughs> Ay be.
Bak o bomba attı, ben bomba attım. Aga kaç can kaldı lan?
iki yüz elli. Lan! Bak ben dürbün açmadım, duydum. Dürbün açmadım, duydum, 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 duydum.
Aga ben gidiyorum bak bana. Aga ben gidiyorum.
Emirkan duydum, çok sekme yaptın, duydum, duydum Emirkan, duydum.
Aga hayır.
Duydum Emirkan, duydum Emirkan.
Bak bir dinle bir dinle bak. Dürbün açtım. Bak vurdum ondan sonra yine dürbün açtım vurdum aga.
Ee, videodan sonra görürsün.
Hadi bakalım atarsın.
Ama bu, bu, bu sefer ölecek ama ha. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu Emirkan'ın e, uç yok. Lan uçlu doğru değil mi? Onu biz şimdi araştıracağız. Eğer doğru çıkarsa, yani sek çok şey yaptıysa o zaman uçtur.
Bak aga doğru çıkarsa ben yeniyorum, yanlış çıkarsa yeniliyorsun lan var mısın?
Yok abi olmuyor şimdi.
Hayır hayır.
Ay, öyle yok. Hayır öyle yok. Öyle yok, öyle yok. Yani <laughs> git, git lan. Şimdi git. Arkadaşlar ee, doğru çıkarsa, yani bu doğru çıkarsa karar, yani Emirkan uç oluyor. Yani sek.
Bak bak arkadaşlar karar doğru bak. Doğru çıkarsa ben en adi olsun. Karar yanlış çıkarsa Kaan en adi orospu çocuğu.
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok.
En adi orospu. O en adi orospu.
Hayır. Bak sen dedin sekersen çok şey vurursan te dedin olsun. Evet arkadaşlar, bir videoda daha sonra geldik. Bu kararı sonra araştıracağız. Öbür videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.